Soruyor bugün Bünyan'da. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Bünyan Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmetten memnun musunuz?
Şu an memnunuz efendim.
Peki başkandan bir cevap alacak olsaydınız ne söylerdiniz?
Başkana mı? Başkan olan imkanlarla dört dörtlük çalışıyor. Bir şey var, işte otobüsleri tekrar istiyoruz yani.
Merhabalar. Bir soru sorabilir miyim? Bünyan Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmetten memnun muyuz?
Çok memnunum. Sadece orada dursun yeter. Başkanım buradadır, Bünyan'ı bırakma.
Bünyan Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmetten memnun musun?
Vallahi memnunum. Bilmiyorum ki pek de fazla şey bilgim yok ama memnunum. Niye memnun olmayayım?
Peki başkandan bir cevap alacağını bilsen ne sorardın?
Gençlerimize iyi bir iş imkanları sağlamasını isterim.
Teşekkür ederim.
Sokak röportajlarında arkadaşlarımızla bahsettik. Elhamdülillah Bünyan halkımız bizden memnun. Çalışmalarımızı devam ediyoruz. Vatandaşlarımıza şunları söylemek isterim. Dünyanın en büyük problemi ulaşım. Ben bunu biliyorum. Vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Ulaşımla ilgili ciddi bir yazılım yaptık. Altay Bünyanlı bir kardeşimiz, genç bir kardeşimiz çalıştı. Yazılımı da büyük
Soruyor bugün Bünyan'da. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Bünyan Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmetten memnun musunuz?
Şu an memnunuz efendim.
Peki başkandan bir cevap alacak olsaydınız ne söylerdiniz?
Başkana mı? Başkan olan imkanlarla dört dörtlük çalışıyor. Bir şey var, işte otobüsleri tekrar istiyoruz yani.
Merhabalar. Bir soru sorabilir miyim? Bünyan Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmetten memnun muyuz?
Çok memnunum. Sadece orada dursun yeter. Başkanım buradadır, Bünyan'ı bırakma.
Bünyan Belediyesi'nin vermiş olduğu hizmetten memnun musun?
Vallahi memnunum. Bilmiyorum ki pek de fazla şey bilgim yok ama memnunum. Niye memnun olmayayım?
Peki başkandan bir cevap alacağını bilsen ne sorardın?
Gençlerimize iyi bir iş imkanları sağlamasını isterim.
Teşekkür ederim.
Sokak röportajlarında arkadaşlarımızla bahsettik. Elhamdülillah Bünyan halkımız bizden memnun. Çalışmalarımızı devam ediyoruz. Vatandaşlarımıza şunları söylemek isterim. Dünyanın en büyük problemi ulaşım. Ben bunu biliyorum. Vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Ulaşımla ilgili ciddi bir yazılım yaptık. Altay Bünyanlı bir kardeşimiz, genç bir kardeşimiz çalıştı. Yazılımı da büyük